Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevimli oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni kareler geldi. Arkadaşlar, ben de bu güzel görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendinizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.